Yakın çağın en büyük bilginlerinden bir tanesi İzmir doğumlu Rabi Hayim Palachi'dir. Rabi Hayim Palachi, sinagogdaki evliliği toplumun bir devamı olarak yorumlamış, ailelerin bu evlilikle var olan en büyük kutsamayla bereketlendirildiklerini söylemiştir. Benzer bir şekilde yine yakın çağın büyük Aşkenaz bilginlerinden Baal Shem Tov, her insandan çıkan ve göklere erişen bir kıvılcım olduğunu, birbirini seven iki insan bu evlilik bağıyla bağlandığında bu iki kıvılcımın bir araya gelerek birlikte Tanrı'nın o mükemmel nehrinde akıntıya kapıldığını söyler. Sayın Hahambaşım, Sayın Belediye Başkanları, Sayın Temsilciler ve eşleri, değerli hanımefendiler, beyefendiler, Yahudi Kültürü Avrupa Günü çerçevesinde düzenlenen Temsili Yahudi Düğünü'nde bizleri tanımaya, bilmeye, öğrenmeye ve anlamaya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Az önce iki bilginden yapmış olduğum alıntılar eşliğinde temsili olmayan düğün törenlerinde de gelin ve damadı kutsayan, gelin ve damada izlemeleri gereken yolu anlatan bazı tavsiyelerde ve telkinlerde bulunuruz. Bundan sonra da damadı yanımıza çağırıp törenimize başlarız. Bugün izleyeceğiniz temsili düğün töreninde normal düğün töreninden biraz daha farklı olarak benim açıklamalarımla karşı karşıya kalacaksınız. Her bölüm arasında daha sonra izleyeceğiniz bölümü Elimden geldiği kadar sizlere açıklayıp o bölümün ne anlam taşıdığını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu bağlamda girişimde de söylediğim gibi tanımanın, bilmenin ve öğrenmenin ve anlamanın o birlikte yaşanılan zevkine bir arada ermenin mutluluğunu yaşayacağız. Öncelikle damadı birazdan yanıma çağıracağım ve İstanbul'a özgü olan Sivlonot dediğimiz bir töreni icra edeceğiz. Sivlonot, evlilik töreninden hemen önce damadın bir din görevlisi yoluyla geline gönderdiği bir hediyeden ibarettir. Bu hediye evlenmeden önce gelinin gönlünü almayı ve ona biraz daha yakınlaşmayı sağlayacaktır. Hemen arkasından damatla birlikte düğünü yöneten rabinin, düğünü yöneten din görevlisinin bir sohbeti olacaktır. Çünkü damat evlilik konusundaki yükümlülüklerini, sorumluluklarını, yapması gerekenleri yazılı olan Ketuba adlı metinde okumak, imzalamak ve bunu kabul ettiğini herkese ilan etmek zorundadır. Damatla aranda geçen konuşmaları dinlediğiniz zaman aslında Ketuba'nın ne anlama geldiğini göreceksiniz. Dünyanın her tarafında tanınan bir belge olan Ketuba, hanımefendileri koruma altına alan, onlara bir gelecek sağlayan son derece önemli bir belgedir. Bu belgenin altına imza atan damat, evlilik hayatı boyunca sorumluluklarını, yükümlülüklerini, yapması gerekenleri çok net bir şekilde şahitlerin ve sizlerin huzurlarında ilan etmekte ve bu ilanını da imzasıyla perçinlemektedir. Eğer müsaade ederseniz sizleri daha fazla bekletmemek adına damadı, temsili damadı, henüz 15 gün önce evlenmiş olan temsili damadı yarın sinagogda yanıma davet edip biraz daha tecrübeli olarak kendisiyle bunları paylaşmak istiyorum. Geleneklerimize göre evlenmeden önce geline bir hediye gönderirsiniz ve bu geline sivlonot deriz. Şimdi bu yüzüğü alarak Sayın Bibi'ye, hocamıza söylediklerini yineleyiniz. Bu yüzüğü alınız ve sivlonot olarak nişanlıma veriniz.
Bu yüzüğü alınız ve sivlonot olarak nişanlıma veriniz.
Sivlonot bir İstanbul geleneğidir.
Sivlonot bir İstanbul geleneğidir.
Birazdan kendi elimle, Tanrı'nın izniyle ve Ezrat Haşem,
Birazdan kendi elimle, Tanrı'nın izniyle Bezrat Haşem,
Tora'nın emri olan evlenme yüzüğünü kendisine takdim edeceğim.
Tora'nın emri olan evlenme yüzüğünü kendisine takdim edeceğim.
Yine geleneklerimize göre bir anlaşma yapıldığı zaman arada bir nesne tutulur. Bunu sizinle beraber tutuyoruz. Tanrı'nın, Sayın Hahambaşı'nın ve bütün bu seçkin davetlilerin önünde zaten kabul etmiş olduğunuz Ketuba'ya yazılı olan bütün ilkeleri benimsediğinizi bize gösteriyor ve bu gösterinizi imzanızla perçinliyorsunuz. Ne dersiniz?
15 gün önce daha geçti.
Hanımefendiler, beyefendiler, şimdi Kiduşin adlı bölümü sizlerle paylaşacağız. Dar olan müzik bilgimle İstanbul'daki Kiduşin, Rast makamında, daha doğrusu Rast-ı Cedid makamında okunan iki tane kutsamadan ibarettir. Birinci kutsamada şarap meyvesini mübarek kılan Tanrı'ya övgüler sunulur. İkinci kutsamada ise kadın ve erkek birlikteliğinin ancak ve ancak evlilik yoluyla mümkün olabileceği vurgulanmakta ve bu şekilde Tanrı'nın bütün toplumu mübarek kıldığı söylenmektedir. Şimdi hazanımızın etkileyici sesiyle sizleri Kiduşin duasıyla baş başa bırakıyorum.
וקדש שמו ישראל על ידי חופה וקדושים.
Törenimizin bu bölümünde yüzüğün takılması yer almaktadır. Yüzüğü takacak olan damat, gelinin sağ elinin işaret parmağını tercih eder. Gelinin sağ elinin işaret parmağı sinirler yoluyla kalbe bağlıdır. Bu evliliğin kalpten isteyerek gerçekleştiğini ifade ederken işaret parmağındaki yüzüğü herkese gösterir gibi ilan eder durumdadır. Sayın Hahambaşım şimdi yüzüğü takmak üzere yanımıza geleceklerdir. Sayın Hahambaşım lütfen.
הרי את כבר מקודשת לי לזהב שבטבעת זו כדת משה וישראל.
Bu yüzükle dinimize göre benim için kutsanmış oluyorsun ifadesi kullanıldı. Damadın şimdi kıracağı bardak, asırlardan beri çekilen sıkıntıların, üzüntülerin, yıkılan Yeruşalayim'in ve Beyt-Amikdaş'ın üzüntüsünün bir dışa vurumudur. Bu ciddi anda, bu önemli anda dün haince bir saldırıda şehit verdiğimiz 3 tane şehidimizi bir kez daha anmak ve onlara Tanrı'dan rahmet dilemek istiyoruz. Yineler misiniz? İm eşkafek, Yeruşalayim, Tişkah, Yemini, Tidbak, Leşoni, Lehiki, İmlo Eskerehi, İmlo Ale, Et Yeruşalayim, Al Rosh Simchati.
אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני תדבק לשוני לחיכי אם לא אזכרכי אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי.
Kimse aşağı iner artık. Eskiden böyle bir şey yoktu.
Hanımefendiler, beyefendiler, dikkat etmişsinizdir. Gelin ve damadın üzerine beyaz bir dua şalı örtülmüştür. Talit adını verdiğimiz bu şalda dört tarafında temsili anne babanın tutmuş oldukları tsitsit adını verdiğimiz oluşumlar vardır. Her bir tsitsit 8 tane iplikçikten oluşur. Bunların toplamı 32'dir ve İbranice'deki lev yani kalp sözcüğünün sayısal değerine eşittir. Bu taletin altında gelin ve damadın birbirlerine kalpten, yürekten bağlandıklarının bir göstergesidir. Aynı zamanda kutsal bir obje altında yuvalarının da her zaman kutsal ve mutlu olmalarını Yüce Tanrı'dan dilediğimizin bir göstergesidir. Şimdi genelden özele doğru giden bir yedi kutsama dinleyeceksiniz. Yine Rast-ı Cedid makamında. Bu yedi kutsamada Tanrı'nın kainatı yarattığını, insanı yarattığını ve hemen arkasından gelin ve damadı yarattığını ve bunun sonunda da gelinle birlikte damadın kutsal ve mutlu kılındığının kutsamalarını, bereketlendirmelerini okuyacaksınız, dinleyeceksiniz. Belediye nikahının hemen ardından, medeni nikahın hemen ardından gerçekleştirdiğimiz bu bereketlendirme töreninin en son aşamasında da sizlere birazdan izah edeceğim gibi devletimizin ve milletimizin iyiliği için dua edilecektir. Ama müsaade ederseniz bunu en son konuşmamda yapayım. Efendim?
Haham başı bu konuda beni ikaz ettiler. Kendilerine teşekkürlerimi sunuyorum. Aynı zamanda bu tzitzit dediğimiz oluşumlar düğün sayısı olarak 26'ya eşittir. 26'da Tanrı'nın isminin sayısal değerinin tezahürüdür. Teşekkür ederim.
Baron nerede kalması gerekiyor? Baron nerede kalması gerekiyor? Yoksa şaşırma.